Rehberde memleket torpilinde sıramız efendim. Hani normalde bir programı baştan sona yaparsak farklı oluyor ama konu dedemizin, babamızın toprakları Arhavi olunca sağ olsunlar telefonlaştık. Bir yandan da korkuyorum Karadeniz'in havası günlük güneşlikte yağmur gelecek diye Arhavi Belediye Başkanı Turgay Ataselim. Doğru mu söyledim Sayın Başkan? Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim Mert Bey. Hoş geldiniz Arhavi'mize.
Hoş bulduk.
Doğanın, mavinin, yeşilin bir arada olduğu cennet ilçemize hoş geldiniz efendim.
Sayın Başkan, şimdi ben dedem, babam Arhavili.
Evet.
Ben neye üzülüyorum direkt onunla söyleyeyim. Şurası Batum.
Evet.
Burası Ayder. Az ilerisi Uzungöl. Ben yıllardır gezi programı yapıyorum. Benim işim doğa ve turizm. Artık ya bu Arhavi, bu diğer bahsettiğim yerler gibi ne zaman adını duyuracak? Bu turizmde ne zaman böyle bir patlama yaşayacak?
Mert Bey, bu konuyu aslında ben de Arhavili olarak burada doğdum, burada büyüdüm, burada ilk tahsilimi burada aldım. Daha sonrasında yaşam hayatımda ticaretimi Arhavi'de yaptım. Aynı şeyleri ben de kendi kendime soruyorum. Soruyordum. Bugün de Arhavi'nin Şerhiyemini belediye başkanı olarak göreve başladık. Şimdi bu görevi aldıktan sonra aynı şeyleri de ben başlangıcında olma noktasında çok girişimlerimiz oldu. Bunlardan bir tanesi geçmişte Mençuna'yı biz Arhavi'de turizmimize kazandırdık. Şimdi devamında buna eklememiz gereken işler var dedik. Ciha Kalesi'ni şu anda arkeolojik kazılarımız başladı. 2 gündür çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah turizmime orasını kazandıracağız. Devamında sahil turizmimizi. Biz Doğu Karadeniz'in en güzel ilçelerinden bir tanesiyiz ve evet, elbette ki insanlarımızın kültür seviyesi yüksek.
Ve huzurlu. Altını çizelim.
Geçmişte Arhavi'ye Küçük İstanbul denildi. Daha genişletirsek, uluslararası gidersek Arhavi'ye Paris deniyordu. Türkiye'nin Paris'i deniyordu. Şimdi biz Türkiye'nin Paris'ini yeniden yaratmaya çalışıyoruz. Turizmimize kazandırmamız gerekiyor. Turizmle ilgili girişimlerimiz var. Çok güzel bir sahil projemiz var. Geldiğimiz günden beri onun çalışmasını yapıyoruz. İnşallah gelecek sene bir aksilik olmazsa, çalışmalarımızda bir terslik gitmezse turizmimize, sahilimizi kazandıracağız. Dediğim gibi Ciha Kalesi ve Mencuna'mız var. Bugün baktığınız zaman ilçe düzeyinde ormanlarımız elbette ki doğal güzelliklerimiz, onlar tartışılmaz.
Ormanlarınız var. Ya ne ararsan var.
Tartışılmaz. Müzemiz var. İlçe bazında ilk Doğu Karadeniz'de köyde yapılan bir müzemiz var. Gelenlerin herkesin çok beğenisini kazandığı bir müzemiz var. Yayla turizmimiz var. Yayla yollarımızın genişlemelerimiz yapılıyor, çalışmalarımız yapılıyor. Yayla doğasını insanlarımız, gelen insanlarımız, turistlerimiz görsün diye bunun çalışmaları var. İnşallah bunların hepsini bir arada ortak bir noktada da toparlayabilirsek Arhavi turizm patlaması yaşayacaktır. Ben bundan eminim. Çalışmalarımız hep bu yönde, bu yönde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Konaklama nasıl peki?
Konaklama konusunda son zamanlarda vatandaşlarımızın ciddi girişimleri var. Yatırım yapan vatandaşlarımız var. İş adamlarımızla görüşüyoruz. Üst düzey iş adamlarımızla görüşüyoruz. Bu arada şunu da bahsetmek istiyorum, gururla bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki parasal zengin demiyorum. Türkiye'deki iş adamı düzeyindeki üst düzeydeki 11 iş adamının 8 tanesi Arhavi'de. Şimdi biz bu iş adamlarımızı buraya adapte ettik. Turizm anlamında yatırımlarına başlıyorlar yavaş yavaş. Bunların girişimlerini alıyoruz. İnşallah bu yatırımlar yapıldığı zaman konaklama konusunda hiçbir sorunumuz olmayacak ve Arhavi halkı olarak biz insanlarımızı mütevazı şekilde karşılama noktasında en iyisiyiz biz. İnsanlarımızın eğitim düzeyi bu yönde çok yüksek düzeyde. Eğitim alanında Arhavi olarak Artvin'de birinciyiz. Türkiye'de ilk sıralamalardayız. İnşallah daha üst düzeye götüreceğimiz çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu konuda kesinlikle Arhavi'de iyi bir potansiyel yakalayacağımıza hemşerimiz olarak inanmanı istiyorum ve emin olunuz biz bunu başaracağız.
Yağmur da başladı. İnşallah seneye geldiğimizde başlayan, devam eden, biten projelerle Allah sağlık, ömür verirse görüşürüz.
İnşallah. İnşallah efendim.
Ben sizin nezdinizde de bugün geldim. Saç sakal tıraşı oldum. Güzel yemek yedim. Dışarıdaki fiyat listelerine baktım. Gerçekten Türkiye'de en makul, doyurucu, bütçeye uygun esnaflardan ben Arhavi'de de kesinlikle diyebilirim. Buradan da esnaf kardeşlerime, abilerime de teşekkür ediyorum. Yani ben İstanbul'da yediğim bir pilav parasına burada iki kişi kuru fasulyemizi, pilavımızı, ıvırımızı, zıvırımızı rahatlıkla yedik. Yağmur başlıyor. Yağmur eksik olmaz. Yağmur bereket getirsin.
Evet.
Biraz da turizme bereket getirsin.
İnşallah.
Seneye inşallah beraber belki denize gireriz. Belki de gider yaylada kalırız.
İnşallah efendim. Bizim esnaflarımız her zaman Arhavi'de iyidir. Bütün misafirlerimizi karşılama noktasında çok iyidir. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler de inşallah gelecek yıl içerisinde dediğiniz gibi bahsettiğimiz konulardan birinde sahilde olabilir, Ciha Kalesi'nde olabilir. Mencuna'da zaten Mencuna'mız aktif durumda. Yayla turizmde olabilir. Ağırlayabiliriz, istediğiniz yerde birlikte olabilir.
Güzel şeyler yapalım.
İnşallah efendim.
Şeker değiliz, erimeyiz ama yine de ıslanmamak iyi.
Evet, evet.
Rehber devam ediyor. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun görevinizde başkanım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Saygılar.